Ver bakayım Akdo.
Kızım bana ne? Ne yapıyorsan yap kızım bana ne? Benim hiçbir şey umurumda değil bebeğim. Gelemem bazen kendime. Her zaman yalanlar söyler onlar. Her zaman yalandan sever onlar. Ben bunu yapamam kendime. Ondan diyorum senden bana ne? Eskiden severdim kızı harbiden. O zaman takılırdım daha mahallede. Sonra değişti her şey aniden. Şimdi duramaz bir kız bana vermeden. Silahı çektim, kendimi öldürdüm. Yaptım hatalar, geriye döndürdüm. Kuşlar kafesteki kadar özgürdür. Kızı değil annemi hep güldürdüm, yeah. Dünya, yaşarken öldürdün beni dünya. Kendine küstürdün beni dünya. Seninle başka baharlarda belki. Ah yalan dünya. Yaşarken öldürdün beni dünya. Kendine küstürdün beni dünya. Seninle başka baharlarda belki. Ah yalan dünya. Yaraladı beni sözlerin, seni sevmiyorum artık sevgilim. Dudakların, kahve gözlerin, artık özledim diyemem. Öl dedim bana ölmedim, ben senin gibisini hiç görmedim. Kafam attı, gönderdim mesajlar, sonra orada kaldı ve silmedim. Senin gözyaşlarını silmiştim, anladım artık aşkımız bitmişti. Elimdeki fotoğrafları silmiştim, sen ve ben farklıyız hep demiştim. Şimdi unuttum artık sevgilim, yıllar geçti, ben hep öğrendim. Yapılan şeyleri hiç büyük görmezdim, şimdi de gelsen yine sana dönmezdim. Dünya, yaşarken öldürdün beni dünya. Kendine küstürdün beni dünya. Seninle başka baharlarda belki. Ah yalan dünya. Yaşarken öldürdün beni dünya. Kendine küstürdün beni dünya. Seninle başka baharlarda belki. Ah yalan dünya. Ah yalan dünya. Ah yalan dünya.